Üroloji uzmanı Sayın Murad Çeltik'le şimdi penis problemlerini konuşacağız. En yaygın olan peyronie yani penis eğriliği. Hocam bu konuda size başvurular nasıl ve nasıl önerileriniz var?
Ya şimdi peyronie bir sonradan ortaya çıkan eğriliğin ismi aslında. Bulan kişiye ithafen yazılmış. Bu eğriliğin, cinsel organ eğriliğinin iki tipi var. Bir doğuştan olanları var, bir de sonradan ortaya çıkanları var. Doğuştan olanlar işte çocuk küçüklüğünden beri var aslında bu. Gelişimsel bir anomaliye bağlı olarak işte aşağıya, sağa, sola var eğrilik. Sonradan ortaya çıkan ise yıllarca hiçbir sorunu yok. İşte 40-50 yaşında bu eğrilik ortaya çıkıyor. Şimdi nasıl çıkıyor ondan bahsedeceğim veya neler yapılması gerekir ondan bahsetmek lazım. Öncelikle eğrilik olması bizim için ne sakıncası var? Şimdi her eğrilik, şimdi bunu çünkü videoyu seyreden herkes "Aa, benimki biraz eğri, ne yapacağım, ameliyat mı olacağım" kaygısına kapılabilir. Önce onu bir değerlendirmek lazım. Yani hiçbir cinsel organ Eyfel Kulesi gibi dümdüz olmak zorunda değil. Önemli olan cinsel birliktelik sırasında partnerde veya işte bayanda veya erkekte bir sıkıntı yaratmaması, ağrı sancı yaratmaması veya cinsel organın eğilip bükülmemesi şeklinde bir sıkıntı oluşturmuyorsa eğrilik, eğriliğin bir problemi yok demektir. Bunun için de bizim genelde değerlendirmemizde eğrilik düzeyi 20 derecenin altındaysa cinsel birleşme sırasında peniste eğilme bükülme olmuyor. Bu sebeple onların herhangi bir şekilde ilaç tedavisi, ameliyat tedavisi gerekmiyor. Fakat 20 dereceden fazla 30, 40, 50 derece olduğunda bu kişiler cinsel birleşmeyi sağlayamıyorlar. Veya cinsel birleşmeyi sağlasa bile o sırada peniste eğilip bükülme olabiliyor veya partnerde ağrı sancı olabiliyor ve tam bir cinsel birlikteliği sağlayamayabiliyorlar. Böyle durumlardaki kişilerde bunun düzeltilmesi gerekiyor. Şimdi doğuştan olan eğrilikler 25 derecenin üzerindeyse bu kişilerde ameliyatla bu ancak düzeltilebiliyor. Buna konjenital penil kurvatur diyoruz. Doğuştan penis eğriliği. Bunları da genelde küçük yaşta yapmayı tercih etmiyoruz. Eğer çocukta varsa eğrilik 17-18 yaşında yapıp penisin tam şekline oturduktan sonra yapmaya çalışmak daha ideal. Bunda kullanılan teknikler var. İşte plikasyon, nesbit tekniği. Kullanılan tekniğe bağlı olarak da tekrarlama genelde gözükmüyor ve ameliyata bağlı olarak da bir sertleşme kaybı gibi bir sıkıntı oluşmuyor. Çok zor bir ameliyat değil. Sonuçta yapan cerraha bağlı olarak işte ameliyat 2 saat sürebiliyor, 3 saat sürebiliyor. Hastanede bir gün kalınıyor ve bir aydan sonra da cinsel hayatına rahatlıkla devam edebiliyor.
Esas bir diğer problemimiz sonradan ortaya çıkan eğrilikler. İşte bu peyronie dediğimiz hastalık. Bunu bir Fransız doktor bulduğu için adına peyronie denmiş. Normalde kişi 45-50 yaşına kadar hiçbir problem yok. Fakat cinsel birliktelik sırasında sert, işte İngilizce hard sex denen sert cinsel seks sırasında veya penisin sertleşmemesine bağlı olarak ilişki sırasında penisin eğilip bükülmesine bağlı ortaya çıkabiliyor. Bunu şöyle açık açık anlatacak olursak, penisin içinde iki tane tüp vardır. Bu normalde kanla dolar ve penis sertleşir. Penis tam sertken ani sert hareketler, penisi eğen, büken, zorlayan hareketler peniste yırtıklara yol açıyor. Ve bu iyileşirken peyronie dediğimiz rahatsızlığa yol açabiliyor. Bunu şöyle bir örnekle anlatabiliriz. Şimdi arabanın lastiği sağlam, şiş bir vaziyette giderken kaldırımın sert bir kenarına ters bir şekilde çarptığında bazen lastik patlayabiliyor. Yırtılma oluyor. Aynı olay cinsel organ için de aynı. Cinsel birleşme sırasında sert bir hareketle peniste bir zorlanma olduğunda yırtılma olabiliyor. Bu penis kırılmasına gidebiliyor. O zaten acil ameliyata gidiyor veya küçük yırtıklar oluşuyor. Dıştan görünüş her şey normal olmasına rağmen 1-2 ay sonra içeride kemik tarzında böyle kireçlenmeler oluşuyor. Ve daha sonra cinsel organda eğrilik oluyor. İşte bu peyronie hastalığı oluyor. O zorlanma orada küçük yırtıklar yapıp oradan kan sızıyor ve iyileşirken de bir kireçlenme yapıyor. Buna peyronie hastalığı diyoruz. Yani cinsel birliktelikte kontrolsüz sert seks peyronie oluşumu için bir risk faktörü. Bir diğeri ise normalde kişide sertleşme sıkıntısı var. Yani penis tam olarak sertleşmiyor. Yarı yumuşak. Fakat kişi bir şekilde ben cinsel birleşmeyi sağladığımda bunu sertleştirebilirim diye devam ediyor. Ve bu cinsellik sırasında da penis katlanıyor. Kıvrılarak cinselliği devam ettiriyor. Bunun da yine aynı benzeri arabanın lastiği şeklinde benzeteceğim. Arabanın lastiği patlak fakat arabayı sürmeye devam ediyorsunuz oto tamircisine kadar. Ne oluyor? Lastik yırtılıyor ve jant şekli bozuluyor ve zarar görüyor. Aynı şekilde cinsel organda da öyle. Yumuşak haldeyken cinselliğe devam ettiğinizde o içerideki tüpler, yani iç lastik gibi düşünün, yırtılıyor, zedeleniyor ve orada iyileşme sırasında kireçlenme oluşuyor. İşte o da peyronie oluyor. Yani peyronie iki şekilde oluşabilir. Sert seksle veya penis yumuşakken cinsel birlikteliği devam ettirirse kişi peyronie oluşturabilir. Peyronie oluştuğunda ilk 8 ay ilaç tedavisi veriyoruz. İlaç da bu belli oranda durdurulabiliyor. Fakat 8 ay sonunda ilaca rağmen İlişkiyi engelleyecek boyutta eğrilik söz konusuysa bu kişilerde cerrahi yani ameliyatla bu eğriliğin düzeltilmesi gerekiyor.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. Bu bir